Merhaba arkadaşlar, herkese selam. Evet, bugün yeni bir harita çalışmasıyla beraberiz. Ülkeleri göreceğiz. Dünyanın belli başlı, sınavlarda çok gelen, mutlaka olmazsa olmaz bilmemiz gereken 30 tane ülkeyi bugün beraber işte hikayeler anlatacağım, bazı örnekler vereceğim. Mümkün olduğu kadar hafıza tekniklerini zorlayacağım ve bu 30 tane ülkeyi öğrenmenize çaba sarf edeceğim. Peki hazır mıyız? Hadi bakalım başlayalım. Şu ülkeleri beraber bir görelim. Şuradan kalemimi alayım ben de. Şurada rengini kırmızı yapalım. Kırmızıyı seviyorum. Peki birinci ülkemizden başlayalım. Birinci ülkemiz Rusya Federasyonu. Kocaman, devasa, dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip olan ülkesi. Hatta ve hatta bir gezegen var. Plüton gezegeni var. Artık var mı yok mu belli değil. Son zamanlarda böyle bir gezegen yok dediler. Fakat Plüton gezegeninden daha büyük bir yüz ölçüme sahip ülkeyi konuşuyoruz arkadaşlar. Evet, Rusya Federasyonu uçsuz bucaksız yaklaşık 17 milyon kilometre karelik bir toprağa sahip arkadaşlar Rusya. Ama gelmiş şu küçücük küçücük Ukrayna'ya saldırıyor. Ya ne istiyorsun? Senin toprağın mı yok kardeşim? Toprağın mı yok? Şuna baksana. Senin toprağın mı yok? Ne yapacağım? Bırak artık biraz açgözlülüğü bırak. Küçücük Ukrayna'dan ne istiyorsun sen şu garibanlardan, değil mi? Dibinde Ukrayna var. Bırakmak istemiyor. Tabii bırakmak ister mi? İstemez. Hemen yanında kendi eski art bölgesindeki ülkeleri dünyaya bırakmak istemiyor. En büyük problem buradan kaynaklanıyor zaten. Buradan Karadeniz. Karadeniz'e kıyısı var aslında Rusya'nın, gördüğünüz gibi. Buradan Büyük Okyanus'a, Pasifik'e sınırı var. Kuzey Buz Denizi'ne sınırı var aslında. Şurada minicik bir toprağı var, Kaliningrad. Şurada minicik Baltık Denizi'ne de şey var ama bağlantısı yok buradan arkadaşlar. Dolayısıyla Rusya bu devası olan ülke. Şuradan bir sınır geçiyor. Geçen dağlar konusunda anlatmıştım. Şurası arkadaşlar Ural Dağları. Ural Dağları Asya ile Avrupa'yı birbirine ayırıyordu. Evet, bu toprakların küçük bir kısmı Avrupa'da, büyük kısmı Asya'da olmuş oluyor. Aynı bizim gibi. Evet, şurada bizim Trakya'mız var Avrupa'da, geri kalan Anadolu var bizim de. Bunlar da Asya'da yer almış oluyor. Şeyde öyle, Rusya'da gerçekten bu anlamda öyle bir ülke. Rusya Federasyonu. 2 numara Kuzey Amerika'nın kuzeyi burası arkadaşlar. Kanada. İkinci büyük yüz ölçüme sahip olan ülke Kanada.
Nasıl bir ülke hocam? Soğuk arkadaşlar. Yani Kanada genellikle soğuk, Kuzey Kutbu'na yakın bir ülke. Karasal iklimler var, tundra iklimleri var deniz kenarında. Soğuk bir bölge fakat gelişmiş bir ülke, ekonomik anlamda kalkınmış bir ülke arkadaşlar. Geleceğin ülkesi olarak adlandırılıyor. Doğal kaynakları bakımından çok zengin, yüz ölçümü çok büyük ama nüfusu da çok az. O yüzden dünyada çok göç alan ülkelerden bir tanesi, fırsatlar ülkesi diyebileceğimiz bir ülke diyebiliriz. Ekonomik anlamda da öyle. İnsan hayatı anlamında da, değer anlamda da öyle. Evet, Kuzey Amerika ülkesi. Şimdi şöyle sırayla çok gitmeyelim. Şöyle ben şunları beraber size bir anlatayım. Numara sırasına göre gitmeyeyim. Ama siz sonra çalışırken numaralara bakın ve isimleri söylemeye gayret gösterin. Yani alt kısma bakmayın. Yukarıdan bir numarayı mesela, bir numara Rusya, iki numara nedir Kanada gibi mutlaka bu etkinlik bittikten sonra kapatın, dondurun ve bunları bu şekilde çalışın. Peki Kanada'nın komşusu kim? Kanada'nın komşusu Amerika Birleşik Devletleri. Evet, ABD hemen dibindeki komşusu. Şurası Göller Bölgesi. Amerika süper bir ülke. Superior Gölü var burada. Michigan Gölü var. Ontario Gölü var. Şurada Florida eyaleti var. Şurada Florida var. Tropik yağmurlardan etkilenen. Kaliforniya şurada yer alıyor. San Francisco burada. San Andreas Fayı var. Gençler biliyorlar San Andreas Fayı'nı. Bunun filmi de var. Bunun oyunu da var değil mi arkadaşlar? Oyunu da biliyorsunuz. Burası Amerika Birleşik Devletleri. Hemen altında kim var? Hemen altındaki ülkede Meksika. Meksika arkadaşlar. Tabii Kanada ve ABD Anglo-Sakson, yani İngiliz ve Fransızca etkili şeyde Kanada'da. Fakat buradan sonrası arkadaşlar Latin. Bunlardan sonrası Latin. Tamamını yakında İspanyolca konuşuluyor. Brezilya'da Portekizce hariç bütün ülkeler arkadaşlar bunlar Latin ülkeleri. Meksika'da gelişmekte olan bir ülke. Bizim gibi diyebiliriz. Gelişmekte olan ülkeler grubunda yer alıyor. Şurada Yucatan Yarımadası var. Burada Maya medeniyeti vardı. Şurada Aztekler vardı. Aztekler ve Mayalar var arkadaşlar. Burası Meksika Körfezi. Petrol çıkarılıyor buradan. Amerikalılar, Meksikalılar buradan petrol çıkarıyorlar. Petrol var. Şurası Karayip Korsanları vardı hatırlarsanız. Karayip Denizi, Karayip Korsanları. Dominik şurada, Survivor. Panama şurada arkadaşlar. Şurada özür dilerim. Yer almış oluyor. Burası Meksika, yani Kanada, ABD, Meksika. Bunlar NAFTA, kendi aralarında NAFTA'yı meydana getirmişlerdi. Kuzey Amerika Serbest Ticaret Bölgesi'nin. Peki Güney Amerika'ya bakalım. Güney Amerika'daki ülkelerden en büyüğü, dünyanın en büyük 5. ülkesi olan Brezilya. Brezilya. Ne var burada? Şuradan ekvator çizgisi geçiyor biliyorsunuz. Şuradan ekvator çizgisi şu.
Çıkıntının hemen üstünden çizebilirsiniz ekvator çizgisine. Evet, Brezilya'nın büyük bir kısmında Amazon var. Amazon havzası, Amazon Nehri, balta girmemiş ormanlar. Evet, Brezilya dünyanın yine gelişmekte olan ülkelerinden bir tanesi. Kalabalık da bir nüfusu var. Yüz ölçüm de son derece büyük ama şu bölgedeki toprakları yoğun nem, yoğun sıcaklık, yüksek sıcaklık, bitki örtüsü çok sık. Dolayısıyla Amazon havzası yerleşmeye çok fazla müsait değil aslında. Biraz daha nüfusu şu kıyılarda yoğunlaşmış durumda. Brezilya, evet, Pele'nin ülkesi. Peki Maradona'nın ülkesi neresi? Maradona, o da 8 numara Maradona, taçsız kral değil mi? Yok, o Pele'ydi. Maradona 8 numara Arjantin arkadaşlar. Buralar Arjantin. Yine Arjantin dünyadaki gelişmekte olan ülkelerden bir tanesi. Zaten Güney Amerika'da eli yüzü düzgün iki tane ülke var. Biri Brezilya, birisi de Arjantin. Geri kalanın ekonomik durumu pek de iç açıcı değil aslında. Bu iki ülke derli toplu diyebiliriz. Arjantin ve Brezilya'yı unutmayalım. İp ince, up uzun, yukarı aşağı doğru uzanan bir ülke var. Burası önemli. Sınavlarda geliyor. Burası Şili arkadaşlar. Şili. Enlem farkı çok fazla. O yüzden iklim çeşitliliğinin, bitki çeşitliliğinin çok fazla olduğu bir ülke. Fakat boylam farklılığı incecik olduğu için yerel saat farkının çok az olduğu bir ülke. Bu özelliğiyle de zaman zaman sorularda karşımıza çıkabiliyor. Evet, burası Şili. Yani Brezilya, Arjantin ve Şili, bu üç ülke son derece önemli olmuş oluyor arkadaşlar. Peki gelelim şimdi Asya ülkelerine şöyle bir bakalım. Parça parça gidelim. Rusya'yla başlamış olduk. Sonra burada bir dev var arkadaşlar. Bakın görüntüye dikkat edin. Görüntü sanki bir ejderha. Görüntü sanki bir ejderhaya. Ejderhanın kafası, ayakları. Evet. Ejderhaya benzetiyorlar. Bilmiyorum. Ben birkaç <laughs> öğrencime sormuştum. Hocam hiç benzemiyor, abartıyorsunuz falan demişti. Ama ben benzetiyorum. Bilmiyorum, sizler de Çin'i bir ejderhaya benzetebiliyor musunuz? Hayal gücünüz bunu zorladığınız zaman böyle bir şey çıkarıyor mu? Bence çıkarıyor. Evet, burası Çin. Dünyanın en kalabalık ülkesi. Evet, nüfusu çok fazla, doğal kaynakları çok fazla, insan gücü çok fazla, çok ucuza üretim yapabiliyorlar ve dünyanın bir ekonomi devi haline, bir üretim devi haline gelmiş oldu. Bir de şu koronayı dünyaya salmasalar çok iyi olacaklar, iyi anlaşacaktık ama Çin orada aramızı bozdu. Ne yazık ki burası Çin Halk Cumhuriyeti. 22 numarayla gösterilen şu ada ülkesi arkadaşlar, burası Japonya. Adalar ülkesi, felaketler ülkesi ama bu kadar zorla, bu kadar felakete rağmen dünyanın en büyük 5 ekonomisinden bir tanesini Japon ekonomisi oluşturuyor. Burası fay hatları üzerinde, biliyorsunuz Pasifik ateş çemberi yer alıyor burada. Tam da bu fay hattı üzerinde, levha sınırlarının bulunduğu yerde. O yüzden doğal şeyler bakımından, doğal Yapı bakımından, tehlikeler bakımından, doğal afetler bakımından çok sıkıntı yaşayan bir ülke Japonya. Şurada vermedik ama şurada Güney Kore var. Şurada Kuzey Kore var. Kim Jong var burada, psikopat Kim Jong burada. Hemen yanında evet Güney Kore ve şurada Kuzey Kore var. İşte dedelerimiz bu Güney Kore'yi kurtarmak için, Kuzey Kore'nin zulmünden kurtarmak için asker olarak gelmişlerdi buraya. Güney Kore, Kuzey Kore. Hemen şurası da Çin olmuş oluyor zaten. Kuzey Kore'yi Çinliler ve Rusyalar desteklemişti. Güney Kore'de Amerikalılar, Türkler burada, atalarımız, dedelerimiz burada savaşmışlardı. Evet. Şurası kim? Şurası kim? Burası Moğolistan. Evet, kimin ülkesi burası? Cengiz Han'ın ülkesi. Moğollar arkadaşlar, Moğollar. Evet. Görüyorsunuz bir tarafta Çinliler sıkıştırmış, bir tarafta Ruslar sıkıştırmış. Bizim Moğol arada preslenmişler. Hak ediyorlar mı? Evet. Dünyaya ne zulümler yapmışlardı bu Moğollar, Moğol akımlar dünyayı ne hale getirmişlerdi hatırlıyorsunuz. Bağdat'taki kütüphaneleri yakıp belki ilim irfanı kaç yıl geriye götürmüşlerdi belki. Evet. Tabii bu kadar lanet alırsan başına gelecek. Bu bir tarafta seni Çinliler sıkıştırır, bir tarafta Ruslar sıkıştırır. Moğolistan şu an gerçekten çok geri kalmış bir ülke. Çok geri kalmış bir ülke. Ekonomik anlamda sıkıntılar yaşayan bir ülke teknoloji olarak. Hava alanından geçen bir belgeselde görmüştüm. Başkent Ulan Batur, uçak inecek. Başkentte büyük uçak inebileceği bir hava alanı, bir meydan yok. O kadar kötüler. O kadar kötüler. Evet, halen atla, tarımla uğraşıyorlar, hayvancılıkla uğraşıyorlar. Burası Moğolistan. Peki dibinde kim var? Hemen uç uça burun buruna bu kim? Bu bir Türkiye Cumhuriyet. Kazak, Kazak, Kazak erkekleri, Kazak erkekleri buradan geliyor. Kazakistan. Burası Kazak ülkesi, Kazakistan, Kazakların bulunduğu yer. Kazak, bol miktarda Kazak var ve büyük bir ülke, yüz ölçüm bakımından yine büyük bir ülke. Peki Asya'ya devam ediyoruz. Türkiye'miz burada komşumuz, doğudaki komşumuz, en eski sınırımızın olduğu ülke 17 İran. Zagros Dağları var, Elbrus Dağları var. İran yani Persler, Persler onların ataları. Pers bunlar da aynı tarihte. Bunlar da büyük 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 işler yapmıyor, buralara kadar gelmişler değil mi? Evet. 7 numara. Burası kim? Burası Hindistan. Hindistan hiç unutmayacağız. Burası Hindistan. Burası dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi, şu çıkıntı. Burası eskiden şuradan çıkmış. Jeolojik dönemlerde gelmiş, gelmiş, gelmiş. Küt diye Asya'yla bir çarpışıyor ve bu çarpışma sonucunda burada dağlar oluşuyor. Hangi dağlar hocam? Dünyanın en yüksek dağları Himalayalar, Hindistan'ın buradan gelip Asya'ya çarpmasıyla devam ediyor. Hocam bitti mi, durdu mu? Hayır. Hindistan kuzeye doğru hareket etmeye devam ediyor, sıkıştırmaya devam ediyor ve Himalayalar yükselmeye halen devam ediyorlar arkadaşlar Hindistan. Yazı yağışlı, kışı kurak, muson ikliminin en karakteristik özelliklerini burada görmekte. Şurada Sri Lanka, Seylan Adası var burada hemen güney ucunda. Hatta burası da Hindistan'dan dolayı Hint Okyanusu olmuş oluyor. Peki başka? Şuraya gelelim. Şu ada grubuna. Bunlar da Filipinler. Filipinler adaları. Filipin adaları. Burası doğal afetler bakımından aman Allah. Her şey var. Fırtına, kasırga canını okuyor. Depremler, volkanizma, alası, tsunami yerle bir ediyor. Yani şu bölge gerçekten Allah'ın sınadığı bir bölge herhalde. Doğal afetler açısından söylüyorum. Japonya da öyle, Filipinler de öyle ama hani Japonya neyse teknolojisiyle biraz toparladı. Bunlar fakir ülke Filipinler, gariban ülke gerçekten bu anlamda çok sıkıntılarını yaşadığı bir ülke. Şurası Asya'nın devamı, şuradaki adalar ülkesi, adalar grubu. Burası Endonezya adaları. Endonezya. Bir de kardeşi vardı şurada. Bu da Malezya. Burası Malezya, burası da Endonezya adaları yer almış oluyor. Şurası da Papua Yeni Gine. Ne özelliği var bunun? Arkadaşlar halen burada yamyamlar var. İnsan yiyen insanlar var. Sakın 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 yolunuz bu taraflara düşerse sakın Papua Yeni Gine'ye gitmeyin. Bir bakmışsınız kaybolmuşsunuz. Arada yoksunuz yani. Hatta diyorlarmış ya geçen şurada bir amca vardı. Kaç zamandır da gözükmüyor. Acaba nerede ki falan. <laughs> Böyle muhabbetler bu şekilde. Papua Yeni Gine'de insan eti yiyorlar. Yamyamlar var. Aman aman dikkat edin buraya. Evet, Asya'dan son ülkemizi burada vurgulamış olalım. Burası Arabistan Yarımadası. Şu bölge Arabistan Yarımadası. Buradaki en büyük yüz ölçümü olan ülkede arkadaşlar burası Suudi Arabistan. Yemen'i var, Umman'ı var, Birleşik Arap Emirliği var, Katar'ı var, Irak'ı var, Kuveyt'i var. Ama burası şu en büyük olan Mekke, Medine'de içinde barındıran burası Suudi Arabistan. Suudi Arabistan 14 numarayla karşımıza çıkıyor. Peki 6 numarayı zaten biliyorsunuz kıta ülke Avustralya. Avustralya. Avusturya ile karıştırmayacağız. Avusturya minicik bir ülke Avusturya. Avustralya kıta ülke, büyük yazılışı büyük, geniş bir ağzımız dolu dolu Avustralya. Şurada Yeni Zelanda var. Şurada Tasmanya canavarı var. Şurada Tasmanya canavarı. Burası Yeni Zelanda. Evet, Avustralya'yı da unutmamış olalım. Peki geldik şimdi Afrika'ya geldik. Afrika'da kimi bileceğiz? 19 numara Afrika'nın güney ucu, adı bu zaten. Güney Afrika Cumhuriyeti. Adında Afrika olması yanıltmasın. Güney Afrika Cumhuriyeti gelişmekte olan bir ülke, dünya çapında gelişmekte olan G7, G20 ülkesi arasında yer alan bir ülke. Güney Afrika Cumhuriyeti, elmas var burada, altın var burada, doğal kaynaklar bakımından çok zengin. Hollanda İngiliz sömürüsü altında kalmış, eğitimini de almışlar. Evet, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Afrika'nın gene geri kalan kısmıyla ilgili olan işte kötüdür, geri kalmıştır falan, açtır bunlar. Sakın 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 sakın. Güney Afrika, Cape Town, Johannesburg arkadaşlar, dünya kupaları yapıldı burada. Dünya kupaları 17 idi zannedersin. 7 mi 17 mi zannedersin. Evet, burada Dünya Kupası yapılmıştı. Dolayısıyla burası çok önemli bir ülke. Güney Afrika Cumhuriyeti'ni asla unutmayın. Ümit Burnu şurada. Ümit Burnu. Hani gemilerle Avrupalılar değil mi? Coğrafi keşifler yapmışlardı. İşte buradan geçmişlerdi. Evet, başka hocam. Şöyle önce bir Kuzey Afrika'yı bir tarayalım. Kuzey Afrika'nın kuzey doğusundaki şu bıçakla kesilmiş gibi, cetvelle kesilmiş gibi ülke Mısır. Şurası Nil Irmağı. Nil Irmağı'nın bittiği yer. Buradan Akdeniz'e dökülüyor. Burası piramitler ülkesi Mısır. Şurada Sina Yarımadası var. Sina Çölü var burada. Peki Nil nereden geliyor? Nil sulak bir yerden geliyor. Sulak. Neresi orası? Sudan. Sudan, sulak, Sudan. Sulak, Mısır'a sular Sudan'dan geliyor. <clears throat> Sudan, burası Nil Nehri kaynağını buradan alıyor. Önce Sudan'dan geçiyor. Sonra da Mısır'dan denize dökülüyor. Sular var burada. Sudan sebepler. Nil Nehri sudan sebepler Mısır'dan geçiyor ve denize dökülmüş oluyor. Sudan, sular sebepler. Evet. Peki 12 kim hocam? 12 ekvatoral bölge. Bakın şurası ekvator çizgisini unutmayın. Ekvator çizgisini Afrika'nın büyük ülkelerinden. Burası Kongo, Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Ne var hocam burada başka? Kongo Irmağı var. Amazon var, Kongo var, Amazon var, Kongo var, Amazon var, Kongo var, Kongo Irmağı, Kongo Havzası. Burası dünyanın en çok yağış alan yerlerinden. Hocam Afrika biz hep çöl biliyoruz. Sen öyle bil, sen öyle bil. Bu bölge, şuralar ekvatoral bölge arkadaşlar. Buralar dünyanın en çok yağış alan yerlerinden. Burası ekvatoral yağmur ormanları. Şu kim hocam 21? Bu yağlı ballı, petrollü bir ülke. Nijerya. Nijerya petrolü. Şurada bir kardeşi var. Bunun Nijer. Arkadaşlar Nijer çölün ortasında, Sahra altı çok fakir bir ülke. Ama komşusu Nijerya yağlı ballı petrollü, yağ petrol, petroil, yağ, petroil, yağ, petrol arkadaşlar yağlı ballı. Evet, Nijerya da öyle. Nijerya arkadaşlar ekonomik anlamda Afrika'nın derli toplu ülkelerinden bir tanesi. Gelişmiş değil tabii ki, gelişmiş ülke yok ama Afrika'ya nispeten petrol kaynaklarından dolayı, kalabalık bir nüfusundan dolayı bu körfeze, Gine Körfezi'ne yer alan bu ülke Nijerya'nın ekonomik anlamda güçlü olduğunu, petrol olduğunu unutmayalım. Evet, Mısır vardı şurada. Hemen yanında Libya var arkadaşlar. Libya, çöl buralar, Sahra, çölün devamı Mısır'la Libya yan yana komşu. Onun yanındaki büyük ülke Cezayir. Mısır, Libya, Cezayir. Fas, Tunus, Cezayir. Fas, Tunus, Cezayir. Bunlar kardeş. Fas, Tunus, Cezayir. Bunları yan yana alabilirsiniz. Fas, Tunus, Cezayir. Libya ile Mısır yan yana komşu. Bunu da unutmayalım. Yan yana komşu. Burada ne var hocam? Doğalgaz, petrol var buralarda. Petrol Cezayir'de, Libya'da, Mısır'da bunlar petrol ve doğalgazlar bakımından önemli ülkeler. Evet, Afrika'nın kuzey ülkelerinde petrol ve doğalgaz var.
Peki yavaş yavaş finale doğru yürüyoruz. Ülkemizin Avrupa tarafına doğru şöyle bir yöneldik. Şurada çizmeye benzeyen bir ülke var. Resmen görüntüsü çizme. Lakabı bu zaten, çizme. Bot, postal <laughs> ne derseniz deyin. Burası İtalya arkadaşlar. Burası İtalya. Akdeniz'e doğru uzanan şu ülke İtalya. Hemen yanındaki şu ülke Fransa. Şurası ada ülkesi İngiltere, burası da İrlanda. Hani demiştim ya, şu Dover Boğazı vardı. İngilizler Fransızları döver, döver, Dover, Dover Boğazı. Bunlar deniz altından, Fransa deniz altından Manş Tüneli. Burada Manş Denizi şurası. Burası Manş Tüneli ile Fransa ile İngiltere deniz altından birbirlerine demir yoluyla bağlı. Manş Tüneli var. Fransa ile İngiltere yan yana komşular ve deniz altından birbirlerine bağlılar. Fransa'nın dibindeki bu ülkede Almanya. Almanya burası. Almanlarla Fransızlar Alsas-Lorraine değil mi? Ruhr Havzası, maden kömürü, taş kömürü nedeniyle enerji kaynaklarından dolayı savaşa tutulmuşlardı. Almanya, Fransa, Almanya, Fransa birbirlerini parçaladılar, yediler. Dünyayı ayağa kaldırdılar bu enerji kaynaklarının bölüşülmesi kavgası yüzünden. Almanya, Fransa burada karada birbirleriyle kardeş. Küçük küçük tabii burada Belçika var, Hollanda var. Bunları söylemiyorum. Bunlar da hemen denizin kenarında Belçika, Hollanda var. Şu Atlas Okyanusu kıyısındaki şu İskandinav ülkesi Norveç. Neyle ünlü hocam? Fiyortlarıyla ünlü. Fiyort, buzul vadilerinin su altında kalmasıyla meydana gelen fiyortlarıyla ünlü Norveç. Norveç arkadaşlar. Bunlar İskandinav ülkeleri Norveç, İsveç, Finlandiya. Norveç, İsveç, Finlandiya. İsviçre nerede hocam? İsviçre burada. Alp Dağları'nda. Bu kim? İsveç. İsveç. Bu bir İskandinav ülkesi. İsviçre bu Alp Dağları'nda. Evet. İsveç, Norveç, Finlandiya. Özellikle bu deniz kenarında Norveç yer almış oluyor. Bir de Avrupa ile Grönland adasındaki buz ülke, buzlarla kaplı ülke. Iceland, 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 İzlanda. İzlanda, Iceland, İzlanda buzullarla kaplı bu ada ülkesi. Tam buradan altına S harfine benzeyen levha sınırı geçiyor. Tam da ortasından geçiyor. Volkanlar var. Sıcak sular var. Deprem var. Levhaların tam sınırı bu ülkeden geçmekte. Özellikle kaplıca sularının, sıcak suların, termal suların burada bol miktarda olduğunu İzlanda ile ilişkili unutmayalım. Aynı zamanda balıkçılıkta da İzlanda, Norveç, Kanada'nın balıkçılıklar konusunda da çok iyi olduğunu da unutmamış olalım diyoruz. Evet. Uzun sürdü tabii ki, 30 ülke var. Anlatıyoruz, hikayelendirmeye gayret gösteriyoruz. 30 ülke var. Arkadaşlar görüntüyü güzelce dondurun.
Dondurduktan sonra şu alt tarafa bakmayın. Numaralarla şu ülkeleri eşleştirmeye çalışın. Bakalım bu 30 ülke aklımızda kalmış mı? Tek seferde olmayabilir. Normal arkadaşlar, tek seferde olmaması normal. Ama bir iki defa antrenman yaparsanız şu dünyanın en önemli ülkelerini hafızanızda mutlaka almış olacaksınız diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.